Hepinize selam T M F C kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber üç çocuk annesi oluyoruz. Evet, hayatımda hiç yaşamadığım bir şey deneyimleyeceğim. Anne olmak. Yani zorluk derecesini bilmiyorum. Yani nasıl yapacağım, ne yapacağım pek bir fikrim yok ama yani elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu arada kimin çocuğuna bakacağım e, diye sorarsanız ise Elodie'nin çocuklarına bakacağım. Kankam Toca Life Elodie'nin yani. Şimdi ben bekliyorum. Elodie de birazdan gelir herhalde yani. Çocuklar bakın, Mabel teyzenizi üzmek yok, tamam mı? Uslu durun. Ay anne Allah aşkına ya, sen bizim hiç böyle yaramazlık yaptığımızı gördün mü yani? Gerçekten anne, biz yaramazlık yapar mıyız hiç? Aynen çocuklar, aynen. Hiç yapmazsınız ya. Evde falan da etrafı ben dağıtıyorum. Kavgaları da ben çıkarıyorum yani. Şey, annem haklı bence çocuklar. Ama neyse ne anneciğim, bizim doğamızda var yaramazlık. Nasıl yapmayalım yani? Çocuklar siz yine de yapmayın. Neyse. Çok uzattık. Şimdi bir zil çalayım da. Geldim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Mabel teyze. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Buyurun gelin içeri. Elodie gel kanka, sana da bir kahve yapayım. Yok kanka, çok teşekkürler. Ee, benim işe yetişmem lazım. Bu arada kanka, e, Allah sana sabır versin. Hayatının en zor günlerini bugün geçireceksin yani. Kanka abartma ya. Maksimum üç tane çocuk ne olabilir ki küçücük çocuklardan? Aynen, ne olabilir ne olabilir. Kankacığım birazdan sen görürsün. Ee, bir şey mi dedin Elodie? Yok yok, bir şey demedim. Ee, neyse hoşça kal. Görüşürüz. Evet çocuklar, ben sizin için kahvaltı hazırladım. Şöyle yumurta ve pastırma yaptım. Yumurta mı? Iy, ben yumurta sevmem. Ama çocuklar maalesef sabahları yani zararlı şeyler yemeyiz. Belki öğlen veya akşam size ufak bir kaçamak yapabilirim ama sabahları olmaz maalesef. Öf iyi ya, tamam. Yiyin bakalım yemeklerinizi. Hadi size afiyet olsun. Mabel teyze sen yemeyecek misin? Bir tanem, ben siz gelmeden önce bir şeyler atıştırmıştım. Yani çok da aç değilim. Zaten çok yemek yemeyi sevmem ben. He, peki o zaman. Heh, bitti mi yemekleriniz? Bitti Mabel teyze, bitti. E, doydunuz mu bari? Hı hı. E, peki şimdi ne yapmak istersiniz? Daha doğrusu ben ne yapacağım ya? Biz şimdi oyun oynamak istiyoruz. Oyuncak var mı senin evinde? Aa çocuklar, maalesef benim evimde hiç oyuncak yok ya. Geleceğinizi bilseydim birkaç tane alırdım. Sadece kedi oyuncağı var. Tabii ona da oynamak isterseniz yani. Başka da oyuncağımız yok. Hı, ben kedi oyuncağı istemiyorum. Ne yapayım ben kedi oyuncağını? Of Mabel, sakin ol. Ha, neyse ben kalktım hadi.
Bahçeye çıkabilir miyiz? Ee, tabii ki çıkabilirsiniz çocuklar ama bahçe tadilatta gibi bir şey yani. Henüz pek bir şey yok, sadece bir tane havuz var. Ne? Havuz mu var? E, evet havuz var, ne oldu ki? Ama çocuklar girmeyin havuza yani, hem mayonuz falan yok hem de e, hasta falan olabilirsiniz. Dipper. Ne oldu Mabel ya? Şey, havuza mı girsek acaba? Neyse çocuklar, ben e, iki dakika işlerim var benim. Şunları falan makineye dizeceğim. Siz de o sırada kendi aranızda oynarsınız. Tamam Mabel teyze. Ne oldu? Havuza mı girsek diyor Mabel ama girelim mi? Ya bilmem ki ama Mabel teyze kızmaz mı? Ya girelim ya, ne olacak zaten, bir şey olmaz. Ya çocuklar bence bu pek de iyi bir fikir değil. Ya lütfen girelim Lydia, lütfen. Evet. Bilmiyorum ki. Hadi koşun bahçeye çıkalım. Gerçekten de bahçede hiçbir şey yokmuş. Bence geri dönmeliyiz. Aa, hayır Lydia, geri falan dönemeyiz. Bak kocaman havuz var. <gasps> Bu havuz üçümüzü de içine alabilir. Gerçekten efsane. Oha, gerçekten çok güzel. Bence de çok güzel. Hadi girelim. Tamam girelim. Aslında çok da iyi bir fikir değil gibi ama. Ya bir şey olmaz Lidyoş, hadi gel. Ee, iyi pekala. Hadi o zaman üç, iki, bir. Yaşasın. Bu gerçekten de çok çılgınca. Çok eğlenceli. Evet. Heh, şu sonuncuyu da makineye dizdim mi? Tamamdır. Şöyle çalıştırayım makineyi. Oh, tamam. Kendime de bir kahve yapayım bari. Acaba çocuklarla bir gün nasıl geçecek ya? Bir dakika bir dakika, çocuklar demişken çocuklar nerede? Hayır hayır hayır, düşündüğüm şey olamaz. Lütfen bahçedeki havuza girmiş olmasınlar. Lütfen lütfen lütfen, hayır. Hemen bakmam lazım. Çocuklar, sizin burada ne işiniz var? <gasps> Mabel teyze. E, Mabel teyze. Teyze. Şimdi biz burada koşturarak oyun oynuyorduk, tamam mı? Sonra böyle koşarken bir anda ayağım taşa takıldı. Sonra bir anda havuza uçtum. O sırada Lidya'nın elini tutuyordum. Lydia da Dipper'ın elini tutuyordu. Üçümüz de bir anda havuza düştük. Düşmüşken de ben üşümeyelim diye havuzdan çıkmadık. <laughs> Evet böyleydi. Çocuklar yalan söylemesenize. Ya Lydia olmaz, sus. Çocuklar bu hikayenin gerçek olduğuna emin miyiz acaba? Eminiz eminiz. Havuzdan çıkar mısınız acaba? Öf iyi ya, çıktık tamam.
Gelin kedilerle oynayın isterseniz. Olur. Hadi gidelim. Bakayım üstünüz iyice kurumuş mu? Tamam, tamam ve tamam. Evet, üçünüzün de üstü kurumuş çocuklar. Artık kedilerle oynayabilirsiniz. Yes, yaşasın. İşte bu.
İşte bu be! İşte bu!
Mabel teyze, bunların isimleri ne acaba kedilerin yani? Ee, Mabel'ın elinde tuttuğu kedinin ismi Haru, Dipper'ınki Kiro, seninki de Suki. Yani bu ikisi erkek, Suki de kız. Anladım. Çok tatlılar. Evet, çok tatlılar ya. Gerçekten de öyle. E, o zaman oynayın ama kedileri sıkıştırmayın, tamam mı? Çünkü tırmalayabilirler. Sinirlenince birazcık şey oluyorlar da. <laughs> Neyse ben de oturayım şuraya, televizyon falan izleyeyim. Kızlar ya ben çok sıkıldım. Şimdi ne yapacağız? Of, bize ne Dipper sıkıldıysan ya. Git kendi kendine bir şeyler oyna. Ben Lydia ile oynayacağım, değil mi Lydia? Ee, bilmem ki, Dipper'la da oynayalım bence. Of hayır ya, git. Niye ben gidiyorum ya? Git işte, Allah Allah. İstenmediğin yerde durma. Şimdi görürsünüz siz. İyi, ben de televizyon izlerim. Yo, ilk biz izleyeceğiz. Lydia koş, hadi televizyon izleyelim. Tamam, geliyorum. Hayır, ilk ben izleyeceğim. Ne oldu çocuklar? Mabel teyze biz çok sıkıldık. Evet, çok sıkıldık. E, isterseniz televizyon izleyin. Olur. Gelin şöyle geçin, istediğiniz yere oturun. Size o sırada yemek hazırlayacağım. Ne yemek istersiniz acaba çocuklar? Hem, ben hamburger istiyorum. Ben pizza istiyorum. Ben de pizza istiyorum. Ee, şey Elodie aslında zararlı şeyler yemeyin demişti ama. Ama Mabel teyze ya, sen annemi boş ver. O hep öyle zaten. Zararlı şeyler yedirmez bize. E, iyi pekala o zaman, hadi bir seferlik yapayım. Ama aramızda kalsın ha, tamam mı? Tamam tamam Mabel teyze, merak etme. O bizden kaçmaz. Bunu da alayım, tamam. E, şimdi çizgi film açacağım. Ay. Heh, tamamdır. Ya bu ne böyle Dipper, açacak başka bir şey bulamadım mı? Ben bunu istemiyorum işte. Ay bana ne kızım istemiyorsan ya. İzleme o zaman, git başka bir şey yap. Ya sakin olun tamam ya. Kavga etmeyin. Of. Lydia sen dur, ben şimdi bunu döveceğim. Sus be, asıl ben seni döveceğim. Ih, ver şu kumandayı.
İşte böyle söke söke alırım elinden. Ne yapıyorsun sen be? Bak sana gününü gösteririm ha. Göstersene hadi, göstersene. Ben şuradan çok güzel bir kanal açayım da şimdi gör. Yes, kedili kanal. En sevdiğim çizgi film başlamış. Of, bu ne ya? Çok sıkıcı. Ya kavga etmeyin lütfen ya. Bakın Mabel teyze kızacak şimdi. Ya of, Lydia sen dur şurada, ben şimdi bunu dövüp geliyorum iki dakikaya. Tamam, ben bir Mabel'ın saçını başını yolup geliyorum. Asıl ben senin ağzını burnunu kırıyorum be. Gel şuraya. Sen gel, sus. Şuradan da bunu alayım hemen.
Kes sesini be. Sen kes ya gerizekalı. Benimle düzgün konuşmazsan gösteririm sana gününü.
O sesler ne ya? Bir saniye Kirocum.
Hadi göstersene, ne oldu, korktun mu yoksa? Senden mi korkacağım be?
Hayır, salondan geliyor.
Senden korkan senin gibi olsun.
Kavga ediyorlar ya. Of, yine mi?
Benimle saygılı konuş. Konuşmazsam ne olur? Ha?
Neyse ben gideyim de bir çocukları ayırayım.
Konuşmazsam ne olur?
Çocuklar ne oluyor burada yine? Mabel teyze kavga ediyor Dipper'la Mabel. Çocuklar ama kavga etmeyi bırakır mısınız lütfen? Bu yaptığınız hiç doğru değil. Siz kardeşsiniz. Mabel teyze bu benim kardeşim değil. Artık değil yani. Hayır sus be, asıl sen benim kardeşim değilsin. Ezik. Sensin be ezik. Çocuklar tamam. Sakin olun. Ben size ortak bir çizgi film açarım şimdi, sakinleşirsiniz. Hem sipariş de verdim. Birazdan gelir yemekleriniz. Dindon. Hatta geldi bile bakın. Şimdi siz kavga etmeyi bırakıyorsunuz. Yemek masasına oturuyorsunuz ve yemeğinizi güzelce yiyorsunuz. Tamamdır. Teşekkürler. Çocuklar, siparişleriniz geldi. Şöyle Mabel'cim senin hamburgerin. Dipper ve Lydia'nın da pizzaları.
A few moments later.
Şimdi ne yapsak? Bilmem ya. Of, çok sıkıcı. Ben de çok sıkıldım. Keşke oyuncak olsaydı. Evet ya. Of. Çocuklar benim e, iki dakika bir ofisime gidip gelmem lazım. YouTube ofisinde ufak bir işim çıktı da. Size de uslu uslu oturursunuz değil mi? Evet Mabel teyze ya, niye uslu uslu oturmayalım canım? Bizim hiç yaramazlığımızı gördün mü sen? Hiç görür müyüm canım? Görmedim tabii. Sen bize güven Mabel teyze. Biz uslu uslu dururuz. Durursunuz değil mi? Evet dururuz. Pekala o zaman ben gidip geliyorum. Bir on beş on on beş dakikaya gelirim. Tamamdır. Evet artık Mabel teyze gittiğine göre evde istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Ne yapacağız ki? Şimdi annem e, eskiden bize şey yapıyordu ya Dipper, böyle bir tane yemek yapıyordu. Neydi ya? Bir saniye, buzdolabında malzemesi var mı? <gasps> Evet, nugget nugget. Yemeğin ismini unuttum. Nugget yapıyordu bize. Ondan yapalım mı? Ama zaten yemek yedik. Gerek yok bence. Ya bence yapalım ya. Çok iyi fikir. Ama benim karnım tıka basa doldu. Olsun, ben yine de yapacağım. Çok canım çekti. Şey, emin miyiz bunun güvenli olduğuna? Ya ocağa bir şey olursa, ateş falan, yangın çıkarsa? Ya bir şey olmaz kız. Ne olacak en fazla?
Evet evet bir şey olmaz. Hadi yapalım. Tamam durun, ben şimdi yapacağım. Yemek isteyen söylesin. Ee, ben yerim. Ben de yerim. Ee, ben pek yemek istemiyorum. Teşekkür ederim. Pekala o zaman... Pekala o zaman... İstemediğine emin misin Lydia? Evet evet eminim. Pekala o zaman öncelikle ocağın altını yakıyoruz. Ay çekil bakayım Harucum. Sonra nuggetları böyle açıyoruz. Sonra bunları böyle koyuyoruz. Tamam bu kadar işte ya. Peki ne kadar süre bekleyeceğini biliyor musun Mabel'cığım? Yani bilmem bir on dakika yirmi dakika bekler herhalde. yirmi dakika çok değil mi ya? Yok değil değil, bir şey olmaz. Hadi gelin biz de o sırada kendi kendimize takılalım. Pekala.
A few moments later.
Mabel? Ne var? Senin de burnuna garip bir koku gelmedi mi Lydia? Sizin burnunuza garip bir koku gelmedi mi? Bakayım. Evet garip bir şey kokuyor. Ne kokusu bu ya? Mutfaktan geliyor koku. Hadi gelin bakalım. Ev yanıyor. Ev yanıyor lan. Vallahi ev yanıyor. Vallahi ev yanıyor. Ne yapacağız? Ne bileyim ya. Of siz yaptınız. Ya bir saniye Mabel teyzeyi mi arasak? Kız telefon mu var? Nereden arayacağız? Allah'ım yardım et ya. Çok korkuyorum. İnşallah yanıp gitmeyiz. Ya burada öleceğiz. Oh şöyle anahtarla da açayım kapıyı. Bu evde garip bir şey kokuyor ya. Yanık gibi. Bu koku ne böyle? Mutfaktan geliyor. Çocuklar bu ne?
Allah sana sabır versin. Ha, kanka abartma ya. Maksimum üç tane çocuk.
Mabel teyze vallahi istemeden oldu. Çabuk yüz on iki arayın, bir şey yapın. Bir saniye tele- telefonum nerede? Hayır durun çocuklar çekilin. Kedilerim, canım kedilerim. Durun kedilerimi kurtarmam lazım. Mabel teyze biz, biz ne yapacaksın? Kedilerim durun, kedilerimi kurtarmalıyım öncelikle. Kediler siz geçin buraya. Mabel teyze biz de varız ya burada hani. Tamam bir tanem durun, sizi de kurtaracağım. İtfaiyeye arasın birisi. E, kim arayacak? Tamam ben arayıp arıyorum hemen.